Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün balıklarımızı tanıtacağız.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Biz bugün, daha doğrusu dün Kuzey'le, daha doğrusu Kuzey'le de değil ya. Dün ben çıktığımda Kuzey için
Evet.
iki tane minnacık balık aldık değil mi babacığım?
Balık. Evet.
Evet.
Yemleri de burada. Çek yemlerini.
Yemleri de burada. Evet. Şimdi biz bu yemleri gösterdik ya, biz günde kaç tane yem veriyoruz balıklarımıza?
1,5.
1,5 tane. Günde bir sefer.
Evet.
Ve haftanın bir günü balıklarımızı aç bırakacağız.
Evet.
Çok yemek yerlerse ölebilirler.
Ölüler.
Evet, çok doğru söylüyor Kuzey.
Burada da onların yanına koyduk. Çok şey, burada hani suyun içinde olduklarını zannetsinler diye bunu yanlarına koyduk.
<laughs> Ha, deniz suyunun içinde.
Bir de benim şu boyadığım kabuk, demir kabukları var.
Anladım.
Şunu da yıldızı da boyadım.
Evet, süper. Vallahi maşallah babacığım sana ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Yeni balıklarımızın ismi neydi bu arada Kuzey?
Boncuk ve Pamuk.
Neydi, bir daha söyler misin?
Boncuk ve Pamuk.
Vay koçum benim, Boncuk ve Pamuk. Ve bizim ama bir tane daha Boncuk ve Pamuk evimiz var.
Evet.
Onu da göster.
Onlar köpeklerim.
Onları da göster bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet.
Evde bir köpekler ama şey oyuncak. Ama ben onlarla yatıyorum.
Evet, bunlar Boncuk ve Pamuk.
Onlar da Boncuk ve Pamuk, bunlar da Boncuk ve Pamuk.
Evet, doğru söylüyor Kuzey.
Köpekler. Merhaba. El sallayın siz de bakayım.
<laughs> Canım benim ya.
El sallayın.
Evet, karantina günlerinde işte böyle evimizde aslanımla.
Dur. Benim topum oradaymış. Oynamaları için vardı.
Bu arada bugün annesi de evde Kuzey'imin. Ama yarın çalışacak. Değil mi babacığım?
Yarın çalışacak. Ama bu oyuncakların ismi de Boncuk ve Pamuk. Onun iki canlı da Boncuk ve Pamuk.
Evet, bu arada annen neydi? Sağlık çalışanıydı. O yüzden çalışıyor arkadaşlar. Sağlık çalışanlarına bir alkış. Şak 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 şak. Evet, tebrik ediyoruz onları.
Hı.
Öpüyoruz onları değil mi babacığım çok?
Evet.
Evet babacığım. Ve biz şimdi tekrar balıklarımıza dönüyoruz. Balıklarımızı bugün yemledik. İki tane balığımız oldu. Biz bunlara güzel bakmaya devam edersek ileride akvaryumumuzu büyüteceğiz. Ve evimizin bir tane köşesini büyük akvaryum yapacağız.
Evet. Evet, şu kadar kocaman.
Ama ilk önce evet.
İlk önce büyümeleri lazım.
İlk önce amatörlüğümüzü atıp bir şeyler öğrenmek zorundayız. Değil mi babacığım?
Sen burada bir bekle.
Dur bakalım.
Taşlarını da göstereyim.
Dur bakalım, gitti gene bir şeyler almaya.
Evet, Kuzeyler geliyor. O ne? O ne?
Taşları da burada.
Ne? Şöyle gel babacığım, göremedim seni.
Şu taşları da burada.
Bunlar ne babacığım?
Bunları o şeyin içine döktük ya. Şunları.
Ha, o taş, balıkların taşlarından bahsediyorsun sen.
Evet.
Evet, anladım şimdi.
Renkli taşları. Ben geri koyayım.
Evet, anladım. Hadi koy bakalım. Hadi o zaman şimdilik bugünlük bu kadar yeter mi babacığım?
Evet, yeter.
Yeter değil mi babacığım?
Hı hı, yeter.
Yeter mi? Bugünlük o zaman veda vakti geldi.
Hı hı.
Geldi.
Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz ama biz bu arada ne diyoruz? 23 Nisan kutlu olsun.
Nisan.
Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
3 Nisan.
Hadi öptük sizi. Bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.